Başla.
Ben de başlıyorum.
Bak.
Hadi be.
Ben de başlıyorum.
Evet.
Sıfır bir. Lan nereye atıyorsun be?
Oh. Oo, tamam.
iki sıfır öndesiniz.
Çok.
Ben, ben hareketlendim.
Vay be şansa.
Fileye bak.
Güzel demeye mecburum yani.
Evet. iki bir.
İki bir.
Hadi be file be. Hareket güzeldi de file.
At.
bir üç.
Bir üç.
Ben hareketlendim.
Yok, şey bir, iki üç, iki üç.
İki, iki, üç.
Üçer. Dur, Turgut abinin üstüne geldi top.
Ben vuramadım.
İkisi. İkizim oynadı ya.
Lan nereye vuruyorsun? Dört üç.
Dört üç. Üç beş.
Bir beş.
Lanet be. Vallahi düz vursam masadaydı.
Dört.
Alayım dedim, o da off.
Dört beş. Of harika.
Ne yapacağım? Dursun Hoca açıldı.
Altı dört.
Ya ikizi geldi.
Açıldı açıldı.
Ya ikizi geldi.
Hadi be bravo.
<coughs> Değdi mi?
Değil abi.
Gözümü yumuyorum böyle şeylerde. Kaç kaç?
Yedi dört öndesiniz.
Aha iyi.
Geliyoruz ha.
Hadi buradan dönmem lazım. Beş yedi.
Şöyle.
Arkadaşlar kolay gelsin. Geleceğim ha. Tamam.
Çok şıksın.
Hemen gel, hemen gel de kahvaltımızı yapalım.
Tamam geleceğim. Kaç? Beş sekiz mi?
Beş sekiz. Ulan etme vallahi parmağıma değmese.
Ben pek yapamıyorum. Ben şey yapayım, sen hücum yap.
Tamam, tamam.
Sekiz altı. Öndesin.
Beni bugün beğendin yani.
Evet. Geçen sene.
Ha, lastikte yapay zeka var. Yanlış bir şey yok, gel.
Sekiz yedi. Oo! Bravo.
Görüyor musun? Şu lastikte yapay zeka var, yeni çıkmış piyasaya.
Yedi dokuz.
Vay be.
Sekiz dokuz. Hadi yetişmek üzereyim.
Oyuna mal olabilir ha. Birden soğuk ter attım yani ya, görüyor musun?
<laughs> Dokuz at. Oyun orta.
Dokuz on.
Güzel gelsin galiba.
Değdi mi? Çok güzel çevirdim biliyor musun?
Ya.
Ama dışarı gitti. Hadi bakalım.
İyi dışarı attın hadi.
Yüz.
Net.
Net miydi? Net diyorsa yani suç değil günah değil. Denedim tuttu.
Avantaj bende. Lan nereye atıyor?
Şu hak ettiğimiz orayı alalım mı? Hem de belgeli alalım yani.
Yüz.
Oh.
Avantaj.
Oo.
Güzeldi değil mi?
Tamam. Kal burada ya da tam kal orada kal kal fark etmez.
Ha ben mi kalayım?
Aha, hadi. Başla.
İyi savuruyorsun ama böyle sert sert.
<laughs> Zaten çıldırdı Allah'ım gibi üstüme yürüdü ya. <laughs> Böyle bir vuruş mu var? Bir kere yanıldı boşa attırdı yani.
Var işte vuruyoruz yani. Olmasa nasıl vuracağız hepsini?
Hadi.
Oo bravo.
Sonra özür diledi ama.
iki sıfır değil mi? Hadi be tırman hadi.
Üç.
Harika. Aa nereye attım be?
Vay vay. Hadi, hadi sen atıyorsun.
Bir üç. Bir üç.
Bir üç, hadi. Oh.
İki üç.
<laughs>
Aa bravo.
Şey.
Bravo. Üç üç mü?
Bu strese girdik. Ya.
Dört üç.
Vay.
Dörde.
Beş üç.
Ha öyle mi?
Ha, daha görüyor musun? Dörde.
Dörder mi beş üç mü?
Güzel mi?
Dörder ya, birbirimizi birini ben aldım yani.
Ha tamam.
Ama beş üç olsun istersen fark etmez yani.
Dörde.
Dörder. Puan sıkıntısı yok dört orada.
Dört beş.
Tabii videolar torunlar izliyor herhalde de. Wow, gelmedi yazık oldu.
Altı dört.
Yedi dört. Of! Ah, geldi mi o?
<laughs> Geldi geldi.
Ben gelmez dedim.
Puan oranı.
Kaç kaç şimdi? Ee, beş yedi.
Beş yedi.
Ben gelmez dedim biliyor musun?
Geldi. Ya.
Hatta hiç ciddi yürümedim bile. Altı, şey yedi altı.
Beş, beş sekiz.
Ha, siz biz öndeyiz değil mi? Pardon.
Dokuz. Vay be. Altı. Wow.
<laughs>
Ya şöyle vuracaktım, geri çektim.
dokuz, yedi dokuz değil mi?
Yedi dokuz. Ha. Dokuz dokuzu başarmamız lazım. Bu dışarıda.
Dışarıda mı? sekiz dokuz.
Ha, yazık oldu.
Fileye bak.
Yazık oldu.
ona sekiz.
On. Yenilen tarafa geçeyim ben, geç. Ver.
Evet. Tamam hadi. Vay be, iyi çevirdi ha. bir sıfır. Ona kaldırmamak lazım. Hemen basıyor abi. sıfır iki. Of, nereye vuruyorsun? üç. dört. Harikasın abi.
Vay be.
Onu kaçırıyor muyuz abi? Kim atıyor?
Ver. Ver.
dört dört.
Wow.
Az daha değiyordu. iki dört. Hadi be, ne nasıl iş ya? beş. <laughs> İyi bastın.
<laughs>
beş üç.
Aha.
Hadi be.
Vay be.
Topu öyle sakla ki top masadan çıkana kadar nereye gideceği belli olmuyor.
beş dört.
Vay evet.
<laughs> Yaşar sıçtık abi. Hadi.
Oo.
Fileye masaya değse ben koşamazdım öyle.
Oo. Oo. Oo.
altı beş.
Yapıştır.
<laughs>
Oha. Koş abi, koş abi.
Ne
Evet, sayı bize.
Sayısız mı?
Nasıl yetiştim abi gördün mü? Kaç kaç abi? İki mi attın?
Beş yedi, beş yedi.
Ben değiştim. <laughs> Harika yere be.
Oh.
Bravo Dursun abi. Sen, sen atıyorsun abi, değil mi?
Beş, sekiz altı.
Öyle mi?
Allah Allah.
İyi yetiştim.
Dokuz dokuz geliyor hadi gençler, gözünüz aydın.
Hadi be. Yedi dokuz mu? Kaç?
İçeri. Yedi dokuz.
Bir önde değil mi?
Evet, içeri.
Tamam. Hadi be. Gaza geldim.
Ver.
Şimdi tamam.
Ver.
Dokuz dokuz geldi.
Wow, vallahi çok kötü sonuç olacaktı.
Hadi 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 hadi.
Dokuz on.
Dokuz on.
Vallahi
Şey, yüz. Hadi be. Vurmayacaktım aslında, biliyor musun? Gaza geldim.
açık destek verme. Öndeyim. On bir on iki.
Vay be.